Herkese merhaba arkadaşlar. Eagle Media hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş Kayserispor devre arası yayınıyla sizlerle beraberiz. Berkcan'cığım hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Son dakikada yine bir gol. İlk yarının sonlarında. Gayet iyiyiz. Jean Mario'dan bir Henry golü. Devre arası da direkt girdim. Çok zamanımız yok diye. Gerçekten Henry golü bu arada yani. Bir adımlaması.
Solla attı değil mi golü? Ben öyle tweet attım da.
Evet, solla attı. Çok iyi köşe attı yani.
Özgüven kokuyor.
Yapabileceği en iyi yere vuruş yaptı. O tarz pozisyonlara kalecinin çıkartması çok zor oluyor.
Tabii.
Çünkü direkt köşeye, direkt dibine vurduğun zaman kaleciler çok zor çıkartıyor açı olarak. Yani kare arkasına baktığın zaman anlayabiliyorsunuz zaten. Golde Immobile'nin istasyon olması, Immobile genel olarak yine alıştığımız gibi maalesef kötü ama golde istasyon olması çok iyiydi orada. Rafa zaten yani öncü güç ya. İnanılmaz bir şey yani Rafa. Yani ki hani son zamanlardaki performansının belki yarısına falan değildi ilk yarıda. Bize alıştırdığı son 4-5 maçtaki. Ama ona rağmen işte bak Rafa.
Tabii.
Ona rağmen Rafa Silva işte. Bu arada bir şey de söyleyeyim. Yani hakem eleştirisi değil bu. Bu kadar faullü oyuna müsaade ederseniz maçta sıkıntı çıkar söyleyeyim. Ya biri sakatlanır. Başka bir şey olur. Yani hiç normal değil. Zaten 2-3 tane isim etrafına dönüyor iş. Maçın özetini falan izleyin ya da tekrarını izleyin. Sürekli spiker 2-3 isim faul yaptı diyor. Bunun yapılmaması gerekiyor. Şeyde aklım gitti benim ya Rafa'nın golden önceki pozisyonunda. Yerden kalkamadı Rafa. Aklım gitti yani orada. Onun dışında ilk yarı yani ilk maçın ilk başına gayet iyi başladı Beşiktaş. Çok sert başladı. Orada gol gelse gelirdi. Immobile Rafa arasında ikili bir pozisyon oldu. Potansiyel pozisyon. İki tane. Gol çıkmadı oradan. Ondan sonrasında biraz tempo düştü haliyle. Çünkü çok zor bir takım yani. Çok da risk almaya gerek yok. Ama buna rağmen fark ettim mi bilmiyorum ama ilk defa bu kadar keskin bir şekilde arkada iki stoper bekletip iki tane beki çıkarttı Solskjaer.
Evet.
Bunu ilk defa bu kadar keskin yaptı. Normalde illaki biri üçlüyordu. Mesela Antalya maçına genelde şey üçledi. Amir üçledi. Ox da şimdi ilk 8 gibi oynadı. Çünkü önde oynarsanız işte 6 numaranız yoktur sizin aslında. Onu anlatmaya çalışıyorduk ya. Hani Torreira 6 falan değil aslında. 8 oynuyor. Atiba da 6 oynamıyordu bu takımda. Hatta Josep bile 6 oynamıyordu 4-1-4-1'de. Çünkü sen önde oynarsan 6 numara diye bir şey kalmaz zaten. Ama gayet iyiydi yani. Onun dışında iyi bir ilk yarıydı yani. Biraz düşük tempo ama.
Benim yorumum şöyle, ilk 15 dakika itibariyle çok ufak hakemden bahsedeceğim. Dakika 15 iken Ali Karim'in 3. faulüydü ve bence yaptığı 3. faulle beraber 2 faul kartlık fauldü. Uyardığı faul bence kartlık. Arkadan direkt çünkü Gedson geçmiş adamı. Faul yapıyor, kart vermiyor, uyardı. Üçüncüye bir daha uyardı. Bir de Halil Umut Meler'de şey var. Ben neye ayar olduğumu anladım. Şimdi biraz daha tansiyon düşük maç olduğu için Abi adamda şey sıkıntısı var. Maçın tansiyonunu ölçemediği için bence maçın tansiyonunu Halil Umut Meler kendi kendine yükseltiyor. İşte atıyorum kaleci Mert topu başlatmış. Orada oyunu durduruş tarzı, şekli, şemali, Svensson'un taç pozisyonundaki şekli, şemali. Adam maçın tansiyonunu arttırmak için yaratılmış gibi. Yani çok kötü bir hakem olduğunu düşünüyorum. Şu an daha tansiyondan uzak izlediğim için hani taraf olarak değil, gerçekten yani bu hakem nasılmış diye bakmaya çalışıyorum ama ben oyuncu olsam çok sinirlenirim Halil Umut Meler'e. Halinden, tavrından, durdurduğu yerlerden, oyunu okuyamayışından. Yani dakika 15 Ali Karimi 3. faali yapmış. 3 dakika önce uyarmışsın. Kart çıkartacaksın artık orada. Nazon 3 tane net faul yaptı. Bence bir tanesi kartlıktı. Ona da kart çıkmadı. Ben maçı kötü yönettiğini düşünüyorum. Yine Halil Umut Meler'in. Oyuna gelecek olursak Kayserispor bence Masuaku'nun boşlukları çok kovalıyor. Dikkat ettim mi bilmiyorum. Top biraz sola açıldığında hemen her Kayserili oyuncu topu kim alırsa, Karimi de alsa, Kartal da alsa, Nazon da alsa hemen Masuaku'nun olduğu yere ezbere toplar atıyorlar. Fark ettim mi bilmiyorum. Fakat orada Masuaku ile Joao Mario bence müthiş sınav veriyor. Yani özellikle Joao Mario ve Masuaku'nun savunma katkısını konuşacağımı düşünmezdim ama Kayseri'nin bence tek bir planı var. Onu da iyi engelliyorlar. Onun dışında Kartal çok sorulmuş. Ben Kartal'ı yine beğendim. Kartal zaten Kayseri'nin maestrosu. Beşiktaş'a gelecek olursak. Beşiktaş Rafa Silva'yı özellikle Solskjaer geldiğinden beri çok farklı kullanıyor. Yazın attığım Rafa Silva tweetine baktım yayına gelmeden önce. Hücumcu 8 olur mu diye yazmışım. İşte hücumcu 8 oluyor şu an Rafa Silva'dan. Bildiğin hücumcu 8, yardımcı oyun kurucu demeyi tercih ediyorum ben artık Rafa Silva'ya. Fakat Rafa Silva'nın hücumda oyun kurduğumuz ve içinde bulunduğu, Rafa Silva'nın Beşiktaş hücumda oyun kurarken içinde bulunduğu her sekansta etkili oluyoruz. Yani pozisyonu bitirip bitirmemek Rafa'nın artık ilgilendiği bir şey değil ama mesela Rashica'ya yaptığı verkaçta pozisyon bitmedi. Ama orada çok çok doğru yerde Rafa Silva topu istiyor, kendini gösteriyor. Rashica'nın koşu yapmasını sağlıyor ve topu veriyor. Bu anlamda ben çok beğendim Rafa Silva'yı. Rafa Silva'yı izlemek gerçekten çok büyük keyif. İkinci forvetlikten onu orta sahada oyun kuruluna yerleştirmek bence çok çok önemli bir hamle. Bunu Joao Mario olduğu için de bu kadar rahat yapıyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani Joao Mario olmadan Rafa'yı gel kardeşim sen direkt karar alıcı ol desen olmaz. Bak hemen biri yazmış, çok güzel yazmış. Göktürk Rafa serbest oynuyor diye. Rafa her tarafta geziyor zaten. O yüzden yardımcı oyuncu kurucu diyorum. Ve 2'den 3'e geçerken onun içinde bulunduğu her sekansta etkili oluyor Beşiktaş. Mükemmel bir oyuncu. Yani umarım bir Beşiktaş düzgün bir pivot alır ve ondan da fayda sağlarız. Oxlade-Chamberlain bence ilk 35 dakika maçın en iyisi olabilir. Ben çok beğendim. Ama son 10 dakika inanılmaz düştü abi.
Yani bilmiyorum kariyerinde yaşadığı sakatlıklar mı, bizde yaşadığı sakatlıklar mı ama bir tempo sorunu var Chamberlain'de. Kampa da götürmemiştik. Ama baskıyı belirlemede, Beşiktaş'ın daha olgun gözükmesinde o da çok büyük katkı sunuyor. Yani Chamberlain kullanımı, 6 numara kullanımı Beşiktaş'ın Rafa Silva ve Mario'yu daha etkili hale getiriyor. Joao Mario da gösterdiği yükselişi sonunda golle süsledi. Soluyla attı diye gördüm zaten ben de. Abi, özgüven golü o. Şu ana kadar Joao Mario'nun gittiği birçok kulüp var. Moskova, West Ham, Inter, Benfica, Beşiktaş. Beşiktaş'taki bu seneki performansı en çok West Ham performansına benziyor. Orada çok kötü başlangıç yapmıştı. Mükemmel bitirmişti. Ve devam etmediği için pişman olduğunu sonrasında açıklamış. Berkcan'ın katkısıdır bu da. Beşiktaş'ta opsiyonu zorunlu zaten. Bilmiyorum sezon sonuna doğru daha da bunu yükselterek gidecekse Joao Mario, ki bu anlamda istikrarlı bir oyuncu, kafaları çok karıştırabilir. Bence son olarak da Immobile'ye değineyim. Immobile bence maçta ilk çıkacak oyuncu olacaktır Berkcan. Asist yapması bunu değiştirmiyor. Ben sahadaki duruşunu hiç beğenmedim. Enerjisini beğenmedim. Bir de kalenin ağzında 3 tane pozisyonda da pas vermeyi tercih etti. Beşiktaş'ın çok buna tahammülü yok bence. Immobile.
Özgüvensizlik.
Yani evet.
Özgüvensizlik.
Benim genel yorumum bu şekilde abi.
Evet.
Uzattıysam kusura bakmayın. Zaten devre arası yayını. Sen genel olarak Kayseri'yi nasıl buluyorsun? İkinci yarıda neler olur? Mesela ben bir savruklaşma bekliyorum Kayseri'de. Senin beklentin nelerdir? Ondan sonra yorumları getireceğim. Öyle de kapanışa doğru gideriz.
Yani Kayseri biraz daha hani böyle harıl hurul böyle gelmeyecektir de yine biraz daha gelecektir, zorlayacaktır. Beşiktaş şu an daha tehlikeli bir takım Kayserispor için. Hani bir tehlike aştıktan sonra devamı gelir diye düşünüyordum. Bence de yine devamı gelecek. Bir savunma hatası falan olmazsa. Emirhan'a nazar değmesin bu arada. Emirhan çok iyi. Uduokhai şu top sektirme meselesine bir son versin artık.
Yine sektirdi, evet.
Svensson hani bindirmeleri falan iyi olsa da yetersiz. İşte 3. bölge etkinliği yetersiz. Ondan zaten oraya kadar geliyorsun ve bir şey yapamıyorsun. Yani gol atmana rağmen 0-19 gol beklentim var. Çok kötü. Çok fazla şutun yok. İnanılmaz fazla kornerin yok. Yani şu oyuna az pozisyon bulmuş ya da az, az tehdit üretmişsin. Bu tarz şeylerde ben XT diye bir beklenen tehdit diye bir istatistik var. Ona bakarım genelde. O da maç sonuna çıkınca görürüz. Yani şu an görebilecek bir yer yok maalesef onu. Maç sonundan görürüz onu. XG'ye dönüşmeyen de birkaç tane pozisyon var. Orada işte Immobile kaleye vurmadı. Bir özgüvensizlik belirtisi. Beşiktaş çok net bir şekilde 2-4-4 oynadı. Yani iki tane stopeni bıraktı. Bekler çıktı. Orta sahalar artık bir Gedson Chamberlain yan yana durdu. Mesela Chamberlain bayağı önde oynadı. Chatte görüyorum Chamberlain niye çıkmıyor falan filan diye.
Evet.
Chamberlain Gedson'un daha ileride. Rakip yarı sahada gözüküyor iki tane orta saha oyuncusu. Nereye çıkacak daha?
Tabii. Maçın iyilerinden biri bence.
Merkezi boş bırakırsın. Ya iyi kötü bir şey demiyorum ben ona. Ben aşırı beğenmedim ya da önceki maçlara kadar etkisiz görmedim de. Yani rakip yarı sahada iki oyuncu da. İki orta sahada.
Evet.
Daha ne olacak yani? Ortalama pozisyonlarda. Daha fazla çıkarsa zaten şey olur. Ya Semra Hanım önde mi hiç çıkmadı diyorsunuz.
Evet.
Bakın.
Ya ben bunu ya bu şey yani bu ben kendim söylemiyorum ya.
Yok, direkt ikili kaldık ya. Direkt ikili kaldık. Tabii.
Kendi gözlemim değil yani bu.
Tabii. Zaten Solskjaer'in bence en uygun oyunu bu 2-8'in net 2-8 kullanıma geçmek. Bence bunu en net gördüğümüz maç. Önceki maçlarda bu kadar net değildi bence. Yavaş yavaş bir şeyler oturuyor. Eklemek istediğim bir şey yoksa yorumlara geçelim hızlıca.
Bir şey söyleyeceğim sadece. Masuaku'nun yaptığı koşulara dikkat edin. Hücumda yaptığı koşulara dikkat edin. Hep diyoruz yani bir bek bir kanadı nasıl oynatır ya da nasıl oynatamaz diye. Bakın Masuaku her yani 5 hafta 5-6 hafta öncesine kadar sürekli her pozisyonda bir koşu gösteriyordu sürekli böyle. O kadar zor ki bu orta saha bek, yani takım için o kadar zor ki böyle bir bekle oynamak. Oynayamıyordu zaten takım. Ama şimdi ne kadar bilinçli yapıyor.
Evet.
Oyun kurarken geride bekleyebiliyor. Joao Mario mesela çizgiye basıyor, koşu atıyor bu sefer bindirmeyi yapıyor. Bazen şey geliyor. İşte merkeze doğru geliyor. Masuaku o zaman çizgiye koşu atıyor falan. Bu kadar düzgün koşu atarsa tabii ki de Joao Mario'nun da işi bunda çok büyük. Payı çok büyük. İşte birbirini oynatırsın. Birbirini oynatırsın ama aynı şekilde Svensson Rashica çok işlemedi. Yani en azından tehdide ya da pozisyona dönüşmedi bunlar.
Evet. Aynen öyle. Şimdi yorumlara geçeyim. Fatih Altuğ Döner demiş ki Chamberlain'e hasta oldum. Ya tutarsa transferimiz tutar mı dersiniz demiş. Oyuncunun kalitesiyle alakalı kimse bir şey söyleyemez. Ama oyuncunun istikrarıyla alakalı sıkıntı var. Mesela ben izlerken eyvah sakatlanacak mı korkusunu yaşıyorum. O yüzden sezon sonuna kadar verim alacağız belli ki ama sezon sonunda teklif varsa ben hala değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum Chamberlain'in. Çünkü çok net sakatlık sorunu. Ya da maaşını indirime gider abi. 1 milyon, 1,5 milyon düşer.
Hayır.
Rotasyonda istersin Chamberlain'i. 3,5, 3,75 bunlara net oyuncu gerekir.
İstemem.
Musrati falan hikaye. Chamberlain gibi gerçek var demiş. Burada 6 numara kullanımı da çok değişti arkadaşlar. Bu takımı da çok iyi etkiliyor. Mesela Amir de oynadı Antalya maçında. O da gayet iyi gözüktü. Burada Solskjaer'in net bir dokunuşu var. Yani sadece bu oyuncu değişikliğiyle okursak hocanın yaptığı büyük işe saygı göstermemiş oluruz. Onu arka plana itmiş oluruz. Burada 6 numara kullanımı değişti Beşiktaş'ta. Sevgili Gökhan Pehlivanoğlu demiş ki Kayserispor gerçekten iyi defans yapıyor. Çok faul yapıyorlar. Umut Meler ikaz ediyor ama sarı kart yok. Chamberlain'i beğenmeye başladım, yalan yok demiş. Evet, Chamberlain oyun bilgisini, teknik kalitesini çok net gösterebiliyor. Biraz derin oyun kurucu gibi zaten davranıyor. Burada da o kadar tempo yükseltmeye gerek olmadığı için onun iyi özelliklerini çok net görebiliyoruz. Teşekkür ederiz Gökhan Pehlivanoğlu'na. Hakem konusuna da katılıyorum. Bu kadar faul izin vermemesi lazım. Süper Lig'in en iyi, net en iyi 8-10-9 <laughs> numarasıdır Rafa demiş Lütfü Somuncuoğlu. Bu kadar gezgin
Bak daha demin çok özür dilerim, söyle söyle. Bir heyecan yaptım da.
görüyoruz ya Rafa'yı. Bu hem hoca dokunuşuyla alakalı, hem Joao Mario'nun orada olduğu, yani bir oyun kurucunun olmasıyla alakalı, hem de bizim Chamberlain'i veya Amir'i kullanma tarzımızla alakalı abi. Yani müthiş bir kullanım. Bunun değişmemesi lazım bence.
Buyur.
Çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim. Az önce Barış Yurduseven'le ilgili bir şey demişler. Barış Yurduseven TRT Spor'da da bana çocuk falan diyor. Eğer genç görünüyorsam ne ala. 14-15 yaşında gözüküyorum herhalde ben bu sakala, bu saça rağmen. Çocuk diyor çünkü bana. Öyle bir durum varsa eğer dış görünüşle ilgili bir tanım yapacaksak birbirimize, ben de onunla ilgili bir dış görünüşe bir tanım yapayım. Ama beni dava etmesin. Olur mu?
Evet.
30 yaşında adamım ben. Öyle TRT Spor'da ekranında bana çocuk demez. Yanındaki adam benim tweetlerimi ekrana verip beni övüyor. Fırat Günay'dan bahsediyorum. Baksın kendi işine.
Ya Barış Yurduseven ne okuduğunu anlayabilen, ne gördüğünü yorumlayabilen biri maalesef. Yazık.
Yani öyle şimdi şey yapmasın. Sadece şey söyleyeceğim. Mesaj ondan heyecanlandım. Geçen yayında şeyi konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Ben onu unuttum daha doğrusu. Beşiktaş'ın sol çaprazına golü yok diye. Soldan golü yok.
Evet, hatırladım.
Şut çekemiyor Beşiktaş falan diye.
Bir tane şut var diyorduk. Aynen.
Adam harbiden geldi gol attı ya sol çaprazdan. O da iyi denk geldi.
Vallahi.
Keşke unutmasaydık da burada konuşsaydık ya. Güzel denk gelmiş olacaktı.
Keşke, keşke. Sahanın babası Rafa gezecek tabii demiş Taner Dağ. Tamamen ben de bu moddayım. Yani Rafa'yı izlerken istediği yerde gezsin kral. Bu çok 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 büyük takviye oldu bu anlamda. Oyun kurulumu anlamında. Halil Kırkan, Rashica çalım atma 0, mücadele 0, el freni demiş. Rashica çalım atan bir oyuncu değil zaten. Çalımıyla ünlü olan bir oyuncu değil. Niye bu kadar bu çocuğun çalım meselesi konuşuluyor bilmiyorum. Ama mücadelesinin 0 olduğunu düşünmüyorum sevgili Halil Kırkan. Rashica Svensson uyumunun uzun vadede çok başarı sağlayacağını da düşünmeyenlerdenim. Ama orada geçici sürede işi görüyorlar mı? Görüyorlar. Ben Rashica'nın son zamanlardaki performansını beğeniyorum. Bu arada 10 formatörünü unutmadım. Şu an bir proje için Norveç'teyim. Döner dönmez inşallah yayına katılırım demiş Gökhan Pehlivanoğlu. Müsait olduğunda bana mesaj atman yeterli sevgili Gökhan Pehlivanoğlu. Çok teşekkür ederiz. Abiler bence Gedson'luk ve Immobile'lik maç değil demiş. Bunu maç sonuna değerlendiririz daha çok ama ben Immobile'nin ilk çıkacak oyuncu olacağını düşünüyorum. Orada Gedson yerine de kullanabileceğimiz Amir var ya da Ernest Muçi kullanılabilir. Mustafa ve Arroyo girmeli demiş. Arroyo'nun ben süre alacağını düşünüyorum. Süre bulursa ben skor da bulabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok savruklaşıyor Kayseri. Bak dikkat edin ikinci yarıda. Gol yedikten sonra dağılabiliyor Kayseri. Redmond'ı bu takımda tutamayanların hepsini demiş. Nokta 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 demiş. Asi Holigan. Son, nereden aklına geldi kardeşim Nathan Redmond? Gökhan Pehlivanoğlu demiş.
Jamara'yı görünce galiba.
Olabilir. Berkcan kardeşim gerilme. Adamın futbol anlayışı zaten felaket. Analiz konusunda ikinizi aynı cümlede kullanmam bile demiş. Barış Yurtseven için söylüyor. Teşekkür ederiz Gökhan Pehlivanoğlu.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim de ileri geri konuşmasın. Yani algıcı malgıcı diyor yani. Ya benim kolumda Beşiktaş dövmesi var arkadaşım. Sen ne algısı yapacağım ben Dzeko üzerinden ya. Allah Allah. Koca koca adamsın, bak dalgana ya.
Yok, okuduğunu da anlamıyor. Sana attığı cevapları gördüm. Okuduğunu anlamıyor. Zaten izlediğini anlamayan birinin okuduğunu anlamasını ben çok beklemiyorum. Futbolu da anlamıyor yani.
Var umurumda değil ki.
Baktığını da anlamıyor Barış Yurtseven.
Alper Güler uzaktan en çok şut attığımız maç olabilir mi demiş. Bilmiyorum. Dikkat etmem ama Kayseri'nin dikkat etseniz çok fazla şut denemesi oldu. Onlar onu kovalamaya devam edeceklerdir ama ben dalacaklarını düşünüyorum Alper Güler. Lütfü Somuncuoğlu demiş ki malum TV kanalındaki yayıncının ne söylediği pek de önemli değil abi. Sen bizim bir numaramızsın demiş. Aynen öyle Berkcan.
Estağfurullah.
Senin olduğun yerde önce senin adın geçer. Ondan sonra diğerlerinin. O kanaldan da seviyorlar ha bu arada bize laf atmayı.
Yok canım. <chuckles>
Fırat Güner de <laughs> bana bayağı sallamıştı. Enteresan. Ya ben TRT Spor'da çıkıyor olsam çok insanlara hedef göstermemeye çalışırım. Hedef gösterme kötü bir şey bak. Orada Fırat Güner de beni bak bu hedef gösterme
Bu birinci yok işte. Allah'tan sevilen bir insan değil de hedef gösterdiği zaman bir işe yaramıyor. İşte sevilen bir insan olsa hedef gösterecek.
Evet.
Açık hedefe koyuyor beni o kadar kişinin arasında. Bunun sokağı var, şeyi var ya.
Tabii.
Bu kadar kolay mı lan?
Tabii.
Yıllardır TRT'ye çıkıyorsun, hiçbir şey öğrenmedin.
Bir de direkt yaftalıyorlar abi. Direkt yaftalıyorlar. Ya Fırat Güner de bana yok sen şu tayfadasın bu tayfadasın yazmıştı.
Neyse maç var.
TRT Spor'a çıkan insanların daha dikkatli olması lazım. Böyle yaşça bizden büyüklerse o zaman bize hedef göstermemeyi de öğrenecekler. Maalesef üzücü durumlar bunlar. Kapalı takımlara Rashica ile değil Muçi ile oynamak lazım demiş Mesut. Ne diyorsun? Muçi girer mi oyuna?
Yani şu an kazanan kadro bozulmayacak. Bu arada maç başladı.
O zaman iki tane daha yorumu getir böyle kapatayım.
Tamam.
Biz Immobile'yi gezici forvet veya forvet arkası olarak mı aldık? Sadece asisti düşünüyor orada demiş. Bu biraz özgüvensizlikten, biraz da fiziksel olarak bitiklikten. Ersen Erdem Berkcan boş tenekeden çok ses çıkart aldırma kardeşim. Sevgiler demiş.
Estağfurullah.
Adamsın demiş. Berkcan abim hayırdır demiş. Anon Team'de. Teşekkür ederiz dostlar. Kendinize dikkat edin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Sonunda görüşürüz.